Evet, ailem. <laughs> Nasılsınız?
İyi, senden ne haber?
İyi.
Beyaz saçlı Ogi.
Kanka bereyi takayım mı? Ne diyorsun?
Yak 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 ya.
Hayır.
Böyle daha iyi gerçekten.
Tamam. Size güveniyorum, böyle dolaşıyorum. Umarım rezil olmuyorumdur insanlara. Sen iyileştin mi Afra?
Nasıl yani?
İyileştim şu an yani. Evet.
İyi, daha iyi gördüm seni. Sevindim. Burada birbirini tanımayan var mı?
Ben Afra'yı tanımıyorum.
Ben Afra'yı tanımıyorum.
Ee, ben kimseyi tanımıyorum.
Ciddi mi?
Yani o zaman herkes herkes tanıyormuş.
No name'lerin içinde.
Nasıl amına koyayım? No name o zaman bizim ekip adı.
Yok abi. <laughs>
<laughs> Kanka.
<laughs>
<laughs> Ya siktir.
Ejder abi de gelsin amına koyayım. Şimdi e, benim bağlantılarımı söyleyeyim. Hunter şehre geldiğinden beri benimle beraber. Ve her türlü boku yedik beraber. Her türlü boktan buradakiler zaten her şeyi anlıyordur. Ada, Ada kuzgun bağlantısıyla şu an benim kafamda yenge konumunda. Yenge konumunda olduğu için adayla samimi olduk. Ondan önce çok az belki muhabbetimiz vardı. Kuzgun on dokuz yaşımdan beri beraber oldum. Zaten illegal kovaladığım biri. Afra'da hiç muhabbetimiz yoktu herhalde. Efecan'dan dolayı muhabbetimiz oldu. Son market soygununda da e, Kuzgun'un ayarladığı planda kaçıran kişi olduğu için böyle bir durumdayız.
Hmm.
Şimdi
Evet.
benim kafamdaki bu. Eğer birbirinizi tanımak isterseniz tabii birbirinize soru sorun.
Zaman ne olur ya?
Ama benim düşüncem şuydu. Şimdi buradaki insanlar e, Kuzgun'la biz bunu geceleri de konuşuyoruz. Beraberken de genelde planlamalar yapıyoruz. E, buradaki insanlar sürekli şehirde birileriyle iletişimde. Örnek veriyorum Afra e, bir iş aldığında veya bir tetikçilik yaptığında e, birinden iş alıyorsun ve bunu belirli bir paraya yapıyorsun ya.
Hı hı.
O bağlantı belki bende de var. Dönüyorum veya silah almaya çalışıyorsun ama bunu sen otuz bin dolar ala- alabiliyorsun. Ben de şu, burada şu yüzden topladım bizi. Herkes elindeki imkanları söylerse herkes daha güzel ve daha kolay şekilde bu yolda da e, Kuzgun'un bize çok artısı var. Kuzgun düşündüğüm kadarıyla e, hepimizden daha erken kovaladığı için bu işi.
Hı hı.
Ve buradaki kişilerin silah alacağı iki yer varsa Kuzgun'un on vardır. Kuzgun bunları bana paslar, ben Kuzgun'a paslarım falan. Ben dedim ki bu Kuzgun'daki aramdaki aile bağını şimdi hepimiz bir yerde birleştiğimiz için sonuç olarak buradaki herkes birbirini seviyor ve bir yandan bağlantılı ya. Bu galeride legal çalışan insanlardan örnek veriyorum Efecan, Ateş, işte Caner, Mirza.
Evet.
E bunların dışında biz de varız ve bizim de bu galeri kadar para kazanmamız lazım bir yerde.
Ben de dedim ki buradaki herkes birbirine bağlantılarını verir veya onun işini çözer veya onun hayatını kolaylaştırır. Ee, mesela Afra bizden diyelim dört level düşüksün, tamam mı? Ben seni dört level yukarı çıkartırım.
Hı hı.
Diyelim ki sen bizden dört level üstünsün. E, bize bir kelime edersin, biz level atlarız. Veya Hunter bilmiyoruz hiçbirimiz diyelim. E, bize on level atlatabilir. Veya Ada işte o gibi seninle bu illegal işini hiç konuşmadık ama benim şöyle şöyle bağlantılarım var der. Yani kafayı yeriz diye. Ben de dedim ki böyle bir ortam kuralım.
Hı hı.
Hem herkesin birbirine güvendiği hem birbiri için her şeyi yapabileceği. En azından yarı yolda bırakmayız yani. Tanıdık olur hesabı.
Ee, okey. Yani güzel düşünmüşsün. Mantıklı.
Ben okeyim ya. Ben senin kefil olduğun bir kişiyi sorgulamam zaten biliyorsun.
Zaten kefillikle bağlantılı ya şunu ya hepimiz zaten çok şehrin ayrı noktalarındaki insanlarız. Burada benim Efecan'la olan kardeşliğim aslında Afra üzerinden ilerliyor. Mesela e, Kuzgun'la olan Ada yüzünden Sierra böyle işlerle uğraşmadığı için aramızda değil. Uğraşsa emin olun o da burada olurdu. Bence bir şey yapacaksak bu şekilde güvendiğimiz insanlarla yapmalıyız diye düşünüyorum.
E, sen bir şey mi yapmak <laughs> istiyorsun?
Biz yapacağız zaten. Planımız var.
Ne?
Daha oralara gelmedim.
Ha.
Ee, yakın zamanda kuyumcuya gireceğiz.
Hı hı.
Geçen markete girdik ya.
Evet.
Ee, market bence hiç para kazandırmayan ve silah boş yere tehlikeye attığımız bir olay artık. Kuzgun'a bakma.
O çerez çerez.
Kuzgun evet, Kuzgun keyif için yapıyor bu iş, piçi iyice ticarete dökmüş de. Bence o kadara gerek yok.
Hı hı.
Ama bizim bir kuyumcu planımız var.
Hmm.
Bir de şu Afra. Mesela kolay kolay silah bulabiliyor musun istediğin kadar?
Yani şu zamana kadar sıkıntı yaşamadım. E, Eksildikçe genelde kapatmaya çalışıyorum açığı. O yüzden sıkıntım olmadı.
Tamam ama diyelim ki bir anda on tane lazım oldu ve senin kanalın sana bunu çözmedi. Ben mesela e, burada sana şöyle bir rahatlık verebilirim. Benim bir bağlantım var. on beş bin dolardan istediğim kadar silah alabiliyorum.
Hmm, anladım.
Anladım. Hani senin artık aklında böyle bir endişen yok.
Hı hı.
Ben de dedim ki böyle konularda birbirimizi rahatlatarak veya bizim hiç bilmediğimiz bir şeyi sen biliyor olabilirsin. Kuzgun niye konuşmuyorsun hiç amına kodumun çocuğu?
Hı hı.
Özellikle burada
Hı, dinliyorum.
her bağlantı sana çıkıyor zaten.
<laughs>
Dinliyorum işte.
Ne diyorsun peki? Düşüncen ne? Mantıklı değil mi dediğim kanka?
Mantıklı. Çok bir şey düşünmeye gerek yok zaten. Bir soygun yapıyorsak toplanıp yapalım.
Evet. Ama mesela benim diyelim joint ihtiyacım var. Kanalım yok. Sende var. Ben senden çözerim.
Onu çözeriz ya.
Yani şuranın aynen şuranın aile ortamı oldu. Mesela Afra hiçbirimizi bulamadı ama bir şeye ihtiyacı varken Hunter Hunter'dan çekinmez artık şu an burada konuştuğumuz için. Anladın mı Afra? Zor durumda kaldım diye arkadaşların yok, bir şey yok.
Evet.
İşte Hunter'ın senin elinden tutacağını bilirsin anlamında.
Hı hı. Evet. O zaman
Market konusunda doğru diyorsun bu arada. Hiçbir şekilde mantıklı para kazandırmıyor. Tam tersine risk.
evet.
Sen Afra giriyor musun her gün markete falan?
Öyle.
Ya ben eee, iki haftadır girmiyorum. Yani ara ara çok. Önceden hep sürekli yani her gün devamlı girerdim. Bir iki haftadır duruldum. İşte biz de eee, dedik daha fazla silah kaybetmeyelim. E, boost'la uğraşıyorduk.
Hı hı.
Çünkü daha mantıklıydı.
Kaybetmeyelim derken beraber olduğun, beraber iş yaptığın arkadaşların var değil mi? Mesela Deacon örnek veriyorum.
A- Bir tane var evet, e, Deacon.
Hı.
Biz de onunla bu arada kuyumcu düşünüyorduk. Ama zaten o şu an yok. Bir on güne vesaire. on gün.
Hı.
Aynen on güne falan gelir o. Öyle. Ee, öyle yani.
Aslında benim de kuyumcu düşüncem çok yoktu ama Kuzgun'un tecrübesi olduğu ve Kuzgun'un bağlantıları örnek veriyorum. Ne lazım? İyi bir araba sürücüsü lazım. Kuzgun piyasada olduğu için bunu çok hızlı çözüyor. Ben biraz daha Kuzgun'a göre şey kalıyorum. O git silahını al gel şu adamı vuracağız kalıyorum. O biraz daha böyle planlı programlı ve etrafla görüşen bir e, şey olduğu için, adam olduğu için sağ olsun bizi de destekledi.
Hı hı.
Biz mesela bir ara e, şehirde gerçekten adı çok büyük olan insanlar, yani şehre silah sokan insanlarla da görüştük. Kuzgun'um sen de görüşmüşsündür. İşte onlardan bir parça silah alabiliyorum falan filan derken ya herkese bir minnet etme durumu olduğu için biz o organizmadan sıyrıldık arkadaşlarla beraber.
Aha.
Çok da bulaşmıyorduk. Sonra Kuzgun'la beraber iş yapmaya başladık. E Hunter'la iş yapmaya başladık.
Peki bu e, kuyumcu için yeterli miyiz şu an?
E, kuyumcu planını düşünüyoruz şu an.
Gayet yeterliyiz.
Biz gayet yeterliyiz. Üç tane piyon koysam bile yanımıza okey yani.
Ee, Malzeme olarak ananı sikeyim. Kanka sinek vardı bir tane koydum.
Ben de senin ananı sikeyim orospunun çocuğu.
İyi yaptın.
Nasıl konuşuyorsun ortam için?
Pardon.
Kuzgun.
Efendim?
Burada senin konuşman lazım artık. Amına kodum adamı.
Yani diyorum tırla kapatabiliriz dik bir şekilde. Bak gelin gö- yok gösteremem, araba yok. Ee, dik bir şekilde kapatabiliriz ya da ne bileyim dalış tüpleriyle bir şeyler yapabiliriz.
Erken değil ya. Buradan çok rol çıkar.
Klasik.
Erkense bile hatalı rol çok güzel olacak.
Vurabiliriz. Vura, vur, vurmaz mıyız?
Yak ana siktir et ya. Yak vurmak istemiyorum. Paparamı alıp gitmek istiyorum. Uğraşamam onlarla. Karım analarını onları.
Daha dün vurdular polisler iki kişinin
Burası galeri dışında oğlum. Buradakilerin galeriyle işi yok ki. Bunu danışmayarak yaptım mı sanıyorsunuz?
yüzünden.
Rahat olun.
Bir iki tanesinde beni hatta şey yaptı. Ee, sevdiğim çocuklardı. Ben çıkarttım bir iki tanesini.
Kim yapmış? O zaman isim ver. Sevdiğin çocuksa kimmiş o yapanlar soygunu?
Lucas bile iki çıkarttım ben işlerimden. Yapan kişiler de bu Vespucci'deki siyahiler var ya.
Ee,
Hmm.
Hatta bizim market soygunuyla aynı yeri şey yapmışlar, kaçış noktasını. Bize gelen polisler bunların patlamış bir şeyler olmuş. Ben de dedim çıkartayım ya dedim.
Aynen, bu taraf illegal.
Ee,
Telefon çek atmayayım.
eğer plan sağlamsa vurmaya hiç gerek yok. Ama değilse polis zaten e, biraz o yönden zayıf olduğu için, biraz değil bayağı zayıf olduğu için sıyrılmak çok basit. Ama S M G gerekiyor onun içinde. Yani pistolle biraz zor sıyrılır.
Var ya, ne yapalım, maalesef ki var.
Yani ya S M G var. S M G sıkıntı değil. S M G'nin e, kaybedilme ihtimali sıkıntı.
O da alacağım bir risk işte.
Alınır ama biraz zor alınır yani. O yüzden sağlam bir plan gerekiyor. Kuzgun sana bakıyor burada biraz.
Bizim depoda keleş var amına koyayım. Geçen gün Efecan keleşi çıkardı koydu
Aynen onunla.
Hallederiz ya.
depoya.
Plan basit.
<laughs> Tamam. Malzeme olarak sanırım malzememiz yok.
Malzeme çok bir malzemeye gerek yok ya.
Ne lazım?
Ee, hazırda bu arada bende olabilir ya bir iki bir şey.
Ya bende de var tüp müp de.
Hmm,
Başka ne lazım ki malzeme?
Çözeriz ya.
cam kesici falan gerekmiyor mu?
Efendim. E, onlar onlar kolay. Onları ben söyleyeceğim size. Kimin ne getirmesi gerektiğini.
Okey.
Onları ben halledeceğim.
Hmm.
Ben de çözerim bu arada. Ne lazım söyleyin.
Malzeme konusunda bizim bu taraf çok güçlü. Çocuklara söylediğimiz her şeyi buluyor iki dakikada amına koyayım. Bir ara bütün şehri işte susturucuydu, uzatılmışıydı biz sağlıyorduk.
Hala sağ
Joint'te de öyle. Bayağı herkesten öndeydik. Daha sonrasında saldık işte.
Hı hı. Malzeme bende de olabilir ya. Bir bakarız işte duruma göre planı yapalım. Tamamlarız.
Bir numaralaşsak mı?
Yengem sen ne diyorsun? Numaralaşalım. Kimin numarası yok sende?
Ben de Afra'nın numarası yok galiba.
Ha, atın birbirinize.
Afra sen de atsana.
At-
Genel olarak düşüncen ne yengem?
Benim mi?
Aha.
Öncelikle ada de, yenge deme.
Yenge.
Ada de.
Ada. Ada yenge.
Ben okeyim ya. Ama ben daha önce yapmadım yani.
Mantıklı değil mi? Mesela kafanda kafanda şu olmayacak en azından.
Nasıl olacağını bilmiyorum.
Ee, mesela kuzgun seni bir yerden kurtarmak için ne kadar çaba gösterirse bu planda oraya Hunter düştüyse bileceksin ki Hunter da bu kadar gösterir yani, anladın mı?
Hı hı.
En azından kardeşim dersin.
Hı hı. Hunter numaranı atmadım.
Yok mu?
Atmadım.
Bu da geçen gün aklıma geldi.
T'lere bak bakayım.
Geçen gün markete girdim. Rehinemiz Efecan'dı. Amını siktim kuzgunu dedim salalım diye salmadık. Aldık.
Tam kayıtlıymış.
Aldık. Beni kaçıran kişi de Afra'ydı <laughs> biliyor musunuz? Baktım aile soygunu yapıyoruz. Dedim ki arkadaşlar niye bunu ilerletmiyoruz amına koyayım?
Ne kötü olay ya.
Şöyle bir şey var. Ee, soygun şöyle yapacağız bu arada. Rehin alacağız. İki tane rehin alacağız muhtemelen.
Hı hı.
Ee, iki kişi dışarıda rehinelerle duracak. Bir kişi gaz maskesini takıp içeriye girecek. İçeri gaz atacağız. Ama bir kişi girecek.
Tamam.
Toplamaya mücevherleri falan. Onu ben yaparım.
Sen işte.
O kolay.
Aynen.
Arabada tüm malzemeyi şoföre, sürücüye vereceğiz. Sonra o zaten diğer planı biliyorsun. Kapıda rehineyle konuşacaksınız.
Sürücü kim alacak peki?
Sürücü çok iyi biri.
Onu
O dışarıdan.
o ismini vermek istemeyebilir.
Ha,
Onu o soralım öyle söyleyelim.
ha tamam tamam.
Ben bu arada sadece kuyumcu için bu tayfaya hani bir araya toplamış gibi de değil de benim yarın başım bir şeye sıkıştığında dediğim gibi hani kimseye ulaşamadığımda Afra'yı arayıp gönül rahatlığıyla beni buradan alır mısın? Veya kuzuna ulaşamadım Hunter'a söylerim. Hunter'a ulaşamadım Ada'ya söylerim. Ada derim beni alabilir misin? Biz bunu zaten yapıyorduk. E zaten hepimiz yapalım bu saatten sonra.
Evet,
Ne değişecek ki?
evet. Ya malzeme için vesaire de olur bu arada, ulaşabilirsiniz bana.
Hiçbir şey değişmedi.
Kittir falan.
Ben çok yüklüyüm ya. Benim her şeyim varmış gibi hissediyorum. Yani bir eksik düşünüyorum böyle kafamda.
Sende olmasa bende oluyor çünkü.
Evet.
Tam birbirimizi tamamlarız işte.
Aynen mantık o. Bir şey lazım olduğunda dışarıdan aramak yerine Afra sorarsın en azından.
Altan numaranı atsana.
Hı hı.
Planlarda da kuzgun çünkü
Abi ne öyle ya polis böyle ya. Ne oldu ya? Biz ne yap?
buraya gelirse direkt patlayalım bence. İlk icraatimiz bu olsun. Ben doluyum.
<laughs>
Ben taşımıyorum ya.
Niye?
Bir tane var sen niye
Ben taşıyorum her zaman ya.
Evet.
taşıyorsun ki?
Abi çözelim oğlum.
Ya yok istemiyorum şu an.
Oğlum ben ben sana verecektim ya zaten.
Onlar bir- seni o başka bir şey onlar.
Emin misin?
Evet onu kendine geldiğinde halleder.
Tamam.
Kuzgun şu an S M G'ye kaç pistole verirsin? Piyasası ne?
Vermem ya. Vermem kanka.
Ya, ya diyelim ki verdin.
Öyle bir şey hiç düşünmedim ki onu düşünmem lazım. Pistol daha iyi ama.
Ben de öyle düşünüyorum. Hiç olmadı zaten mini S M G'm var oğlum. İdare eder yani S M G kadar.
Ya S M G'de daha önde oluyorsun.
Nasıl?
Nasıl yani?
Yani biz direkt
Serili, serilik açısından mı?
hem seriliğini geçtim. Eğer S M G'yi düzgün kullanabilen biri varsa zaten önde çatışmayı o başlatacağı için ilk bir araba yok oluyor direkt, öyle söyleyeyim.
Ne çatışması abi? Çatışma yok. Çatışmayı unutun ya. Yok çatışma falan.
Bence de.
Amına koyarım, nasıl yok?
Çatışmayı unutun ya.
<laughs> O Vespucci'yi çekelim, galerinin camlardan patlayalım kuzgun.
Oğlum,
on beş kişi. Şok olsun, tüm Vespucci'yi kana bulayalım.
<laughs>
yok çatışma yok.
Sabaha kadar üzerim bir şey olursa söyleyeyim. Yapmadığım şey değil.
Kuzgun'un face'i dokuz level, ben güveniyorum ona.
Yok abi şey yok. Çatışma yok.
Hatta çatışma olmasın diye Kuzgun sürücüyü bile özel ayarladı.
Sonra yakalanınca düşman kesiniyorlar. Sü- Düşman kesiniyorlar. Her yerde ceza falan kesmeye çalışıyorlar. Yok çatışma falan.
Polislerle kötü olduğun var mı Kuzgun?
Var.
Hepsinin anasını sikeyim. Hepsi var.
Ya olmuyor vallahi olmuyor.
Hepsiyle kötü.
Ben çok da denedim.
Benim de hiç kötü olduğum yok.
Evet.
Çünkü herhangi bir suçta yakalanıp şey yapmıyorum. Yani markete girdik geçen de karşı.
O Doğukan Poyraz'ın karısını vuracağım.
Oo.
Hayır.
Kuzgun neler yapar.
Doğukan Poyraz'ın karısı kim?
Karısı benim karım oğlum.
Karısı senin karın kim?
Ne yapayım?
Juliet.
Koru o zaman. Koruyabilirsen korursun.
<laughs> Karşılıklı mı çalışacağız oğlum? Yapmayın, durun. Şşt, alo.
Evden evden çıkarmam karıyı amına koyayım.
Bunlar evlenmeyecek mi?
<laughs> Çıkarmam kanka.
Düğün diye bir şey. Bir
Kanka
Çıkarmam.
sniper'a bakar.
<laughs>
düğün organizasyonu.
Oğlum düşman kesilmiyorlar bu arada.
Ha.
Sadece vurduktan sonra "Aa, nasıl siktim seni" dersen adama düşman <laughs> kesilir. Ama hani böyle suyuna gidersen
Nasıl yani? Ö- öldürmeye vurduğum adama nasıl siktim mi diyeceğim bir de.
Harbi nasıl yani?
O nasıl bir laf?
yani artistik taslarsan yapan var.
Nasıl, niye artistik taslayayım ki?
O kadar yapmaz ya.
Maskem var, şeyim var.
Çok denk geldim ya.
Vurup kaçacağım.
E, siktiğim adam bana benim karşıma gelememesi lazım.
Ne bileyim, hayır. Vurup yakalanırsan diyorum.
Tamam yaptık bir hata deriz geçeriz yani ne bir de seni vurdum öyle böyle mi
Anladın mı? İşte
Heyecandan heyecandan sıktım ya.
denir? O nasıl bir şey?
var var yapan var.
Allah Allah.
Demeyin öyle.
Yapanlar sıkıntılı elemanlarmış o zaman.
Belli.
Evet.
Maymunlar birlikte güçlü. Evet.
Benim ucuza da joint sağlayacağım bir yer var bu arada.
Yani benim de Drakon var kanka illa söyleteceğine.
Hepsi aynı yer ama. Söyle kankam, Drakon ne? Senin planların çok büyük oğlum.
A K
Senin planların çok büyük. Benim dediklerim her zaman lazım olabilecek basit şeyler.
Bu arada bende tohum falan da var. İsteyen olursa.
Sen yüksekten oynuyorsun kuzgun.
nasıl yani?
Bildiğin. Ben joint diyorum amına koyayım. Sen keleş örneği veriyorsun, örnek veriyorum. Okey. Ben Afra'ya keleş mi lazım olacak amına koyayım?
Bir saniye Ogi telefonum çalıyor.
Kim arıyor kanka?
Benim telefon çalıyor.
Orospu çocuğu. Bak bak. Kim arıyor kanka bakayım.
Bir saniye Ogi.
Sen şu an pistolü kaçtan çözüyorsun Afra?
Ee, kaçtan çözüyorum?
Bir de garanti veriyorlar mı pistole?
Ya şöyle oluyor. En son ne zaman satın aldığımızı hatırlamıyorum. Ama e, ticaret genelde para karşılığında hani genel olarak para karşılığında ben kol- al- al-
Ben...
<laughs> Her konuşmadığınızda bir yumruk yiyor.
Bana niye sinirleniyor amına koyayım ya?
<laughs> Her konuşmadığında bir tane vuruyor.
yani her zaman bir dakika susun bir konuşacağım. Her zaman para karşılığında olmuyor. Bazen karşı taraf bir şey istiyor. Birini vuruyoruz. Karşılığında iki pistol veriyor, bir pistol veriyor. Ya da bir şey sağlıyoruz.
Yani sana hiçbir şey yapmamış olsa da bir çıkarın doğrultusunda adam vuruyorsun.
Aynen yani para almazsam pistol alabiliyorum. Değişiyor. Ama pistol şu an kaçtır? Ortalama
Ben en son on bin
Ne?
otuz otuz falan.
aldım.
Er, er- şu an şu an eğer bir uzak
otuz mu? otuz çok.
on.
bir bağlantısı otuz falandır.
Ben on e, kendime ona çözüyorum bu arada. Ama sınırsız çözebileceğim ve e, bir kanalım var. Orası on beş. O, o şey <laughs>
Mantıklıymış o. Niye güldün?
<laughs>
orası orası ama garanti vermiyor. Benim onu aldığım gayet temiz, kendi kullanacağım tertemiz pistol geliyor.
Benimki galiba yirmiye mi geliyor ya? Bilmiyorum ki.
Biz hep şeyle ticaret yaptık ya o ara. Uzatılmış ticaret cürttü.
Hı hı. Dumanla haberleştik de bir dönem.
Molotov.
Anladım.
<laughs>
Anladım.
Molotov.
Benim gitmem gerekiyor.
Ne oldu?
Geleyim mi?
Ya sen kalabilirsin, ben bir gidiyorum.
Tamam hayatım.
Ne olduğunu söyle de öyle git.
Çok önemli bir şey değil ya, ufak dinleneceğim.
Tamam. Ona göre peşini arayalım, soralım. Yarım saat sonra ulaşamazsak anladın mı? Deli bu amına koyayım.
Orada herhangi bir silah parçası isteyen varsa halledebilirim.
Ha?
Silah parçası derken susturucu mu?
Susturucu, uzatılmış, kaplama, S R S.
Şu an, şu anlık var ya. Şu an sıkıntı yok.
Deacon da peki senin gibi çıkarı doğrultusunda iş yapan biri değil mi? Ve ikiniz
Biz
Yapar
yapıyorsunuz genelde.
biz beraberiz, beraberiz.
evet.
Okey, okey. Çok tanımıyorum o çocuğu da da gerçi.
Hmm.
Ben de tanıyorum, iyi biri.
Lincoln iyi ya.
Tanıyor musun?
Lincoln'da da bu arabanın aynısından yok mu?
Hı hı, ben de onunla iş
Deacon,
He?
yaptım.
Deacon da iyi ya. Benim çocukluk arkadaşım, abimin arkadaşıydı. Oradan tanışıklığımız.
Büyük ihtimalle görsen tanırsın o Lincoln'u.
Aynen.
Acaba görmedim mi hiç ya?
Çünkü yo, geçen aynı ortamdaydık.
Görmüşsündür.
Görmüşsündür.
Ha? Ya o- ama iş yapmadım işte, çocuğu o kadar bilmiyorum.
Gördün, hatırlamıyorsun.
Benim iş yaptığım ya kendimiz çok kalabalık olduğumuz için bir ara yirmi kişiydik amına koyayım. Dışarıda iş yapmaya ihtiyaç duymuyorduk ki.
Yani elimizi atsak bir yerden birisi çıkıyordu.
Tabii tabii. Ne lazımsa bir diğerinden çıkıyordu. Her şeyin zor olan kısmını geçtik aslında. Şimdi paran olduğu sürece her şeyi bulabiliyorsun ya. Sadece işte pahalıdan bulma, ucuzdan bulma konusu var.
Evet.
Onu da kendi tanıdığımızı niye siktirelim işte.
Hiçbir yerden bulamazsam pahalıdan da olsa çözecek yerlerimiz var en azından.
Tabii canım. Burada da şansımız biraz kuzgun. Mesela Afra hiçbir şey net değil ya. Kuyumcuya gireceksin, ilk defa girdiğinde net bilemiyorsun ya. E Bizden daha önce tecrübeli biri olduğu için o kafayı rahatlatıyor mesela.
Hı hı. Ya ben girdim de girmedim. Yani eee,
Dış ekip.
girdim de girmedim. Yani dışta kaldım biraz. <laughs> O yüzden eee yani dıştan müdahale ettim.
Nasıl yani?
Azuz biliyorum ama yani kuzgun direkt malzemeleri alma konusunda da şey o kadar bilmiyorum.
Oğlum nasıl girdin de girmedin lan? Ben hala oradayım.
Ya içeri girmemiş, dışarıdaki ekipte kalmış.
İçeri girmedim, içeri girmedim evet.
Hmm.
O yüzden içerideki şeyi bilmiyorum.
Çatıştınız mı peki poliste girdiğinde?
Hı hı. Ya yok ya, ben o yüzden zaten gittim.
Morali bozulmuş <laughs> çatışmanın için.
<laughs> Parası pulu yerin dibine batsın. Maalesef.
Eğlence he?
Maalesef. Elim kaşınıyordu, elim kaşınıyordu.
Tüh ya, vurulamadım. Şu an üzülüyor vurulamadığı için. Çok ciddiyim.
Vuramadığım için.
Vurmadığı için.
Oradaki riskten bahsetmiştim.
Of.
İyi okey. Hadi bu tayfaya kahve ısmarlayayım ben.
Bilmişim.
Aynen. Kuzgun da oraya gelir. Ne diyorsun Ada?
Tamam ben söylerim ama ben senin arabana bineyim.
Gel.
Afra numaranı atsana bana.
Attım ya.
Gelmedi.
Yıldızlar kayar, yıldızlar kayar hayatımızdan.
Camını kırayım mı?
Hayır, ne olur kardeşim.
Biz eee, bu planı bugün mü yapacağız yoksa?
Hayır hayır.
Onlar
Bu
Ha, okey.
planı yapmışlar bile.
sadece işte ya benim böyle düşüncelerim var. Siz de hani buna okey misiniz tarzı bir konuşmaydı.
Tamam. Eee, ben o zaman bir yatmaya gitsem bozar mı?
Bozmaz. Ben kahve ısmarlayayım o kadar çağırdım diye.
İyi geceler.
Dikkat et kendine.
Siz de dikkat edin. Haberleşiriz.
İyi geceler.
Gelmedi numaram bu arada.
Lan nasıl gelmedi? İyi geceler.
Hatırım.
Tamam.
Binmişin.
Görüşürüz. Tam geliyorum. İstiyorsan numaranı söyle.
Hala gelmedi.
Ada ne haber kız? Kafanı vurayım mı torpidoya? Kuzgunu kıskanıp.
Ben seninkini vururum.